Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetimi, sektördeki güncel konuları ele almak ve stratejik kararlar almak amacıyla yirmi Haziran Salı günü olağan yönetim kurulu toplantılarını icra etti. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran'ın başkanlığında düzenlenen toplantı, GİSBİR'in merkez binasında ve aynı zamanda çevrim içi ortamda gerçekleştirildi. Sektörün mevcut durumunun değerlendirildiği toplantıda ayrıca sanal A R K eğitimleri, TÜBİTAK Uluslararası İşbirliklerine katılımı özendirmeye yönelik destek ve ödül programı, geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen ve GİSBİR heyetinin katılım sağladığı Sea Europe Genel Kurulu gibi konular da ele alındı.